Lextele burada, Elaster burada.
Gel, gel dediğin an geleceğim kanka.
Haydut.
dokuz gete gel işte. dokuz, dokuz olsun biraz bekle sonra gel.
Onu demiş ya kanka, haber edin bana. Şu an şu an canavarla kilitlendim biliyor musun? Şu an saat sekiz geçiyor da. Fark etmem falan.
Ben sana sesleneceğim gel dedi, gel diyeceğim.
Tamam bebeğim.
Tamam mı? Burak.
Tamam reis.
El satmadın ama.
Yazdım yazdım.
Retame var.
Yazdım.
Errol var. Errol kim lan? Errol burada.
O kim lan?
Erol.
Ero Ero.
Bizim abi.
Benim çarım o.
Evet.
Hakan'ın da.
Gülüm bakın kim var kim yok da şey Zeyfe.
Bakıyorlar abi.
Sıkıntı yok abi, videodan bakarız kim var kim yok.
Aynen. Video var değil mi reis? Ben de alayım.
Var var abi.
İyi hatırlattın bana.
Ümit gel.
Geliyorum.
Aa, yirmi dokuz oldu abi.
Gelsin gelsin. Bir dünya.
on saniye geçti. Buyurun Ümit gel abi.
Geliyorum.
Geldiler.
Enemi girdi, enemi girdi.
Yatırdım şeyi.
Helal lan.
Valentin'e girdi ilk orada.
Helal. kırk bir, kırk bir, kırk bir taşa gelmeye çalışıyor.
Rev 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 rev. Lan rev.
Al.
kırk bir bana vurmaya çalışıyor.
Al sana rev İlker.
Stun'ım gitti. Geldi kırk bir.
Elesar revledim. Hareket. Aha, Fatih abi revledim.
Evet. Ay orospu oğulları.
on beş K vurdum ölmedi lavuk ya.
Andreas revledim.
Ulan yirmi binde vurulmaz be.
Helal dayı.
Ay, iki kişi attı.
Ne koyayım, hareket edemiyorum. Tek
Elesar zıplıyor. Ölü zıplıyor Elesar.
Hayır şu an ben dirildim.
Harbi yok ettim. Bittiler, bittiler, bittiler.
Temiz temiz. Çok iyi.
Bittiler.
Proto revleyelim.
Bak. Ay rev atıyor, rev atıyor, rev atıyor.
kırk bir burada. kırk biri sikin. Reis kırk biri sikin.
Onu da siktim.
Ben kesmiyorum kimseyi Hakan'cığım. Ben Water'ım. Benim işim bu.
Yatırdım kırk bire diyecektim.
Water zevkli.
Sezer yatırmış.
Ew.
Şurada bak.
No rev, no rev, tamam. No rev.
Lan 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 lan.
Kim revliyor?
on altı bin yedi. Ana.
İlk defa öldüm. Rev.
Revlede görevlendir gene. Yatırdım Reynard'ı.
Evet. Abi kes şunu da gel gel. Özet Bey çak şunu lan.
Abi Batır kovalıyorum be ya.
Tamam kes işte oğlum, kilitliyorum ben lan.
Stanem yok şu an.
Ne sitene siktik ya. Geberin. Zeynep gel buraya. Buna kodum oğulları şey yapmışlar lan. Shield atmışlar.
Tamam bitch. TikTok yazın hemen.
Rev atmayın bir dakika.
Harbi yarın yokmuş gibi vurdum adamlara.
Helal olsun birader. Şaşkınım.
Şahin'le Kiko benden tek yedi ya. Şok oldum.
Ben ürktüm o Batır'dan ya.
Ümit.
Abi şu bir de şey. Efendim.
Ümit beni duyuyor musun?
Duyuyor.
Duyuyorum abi.
Sen olmuşsun gülüm aferin.
Harbi helal olsun.
Daha, daha olmadı abi. S D G'lere bir takayım.
Almışsın almışsın. Bu ne kadar yatırdığına göre almışsın.
O, o ne ki abi? Önüne diz çekecek, saksı çekecek bana.
Abi oğlum abartma ya.
Abi adama aynı lafı kullanacağım.
Eh. Knel'de zaten kendini siktirir o.
Bak şimdi ya. Yırtılın orası çocuklar.
Nel. Araspo çocuğu. Nel.
Yırtılın.
Eyvah.
Abi Fakalov enim içeride değil mi ya? Onu revleyip revleyip keselim. Sezer anca hıncını alır.
Kim?
Fakalov enim var ya Archer.
Ee, nerede o kalkan?
Onu revleyip re... Kim? P K'lı ha S ikiymiş bizdenmiş. Sezer sana bir şöyle bir atak deneyeyim mi kanka kaç vuruyorum diye.
Dene.
altı K falan vuracağım mı acaba? Dur.
Beyler İlker'in yazıyı okudunuz mu?
Ne yazıyor?
<laughs>
Yırtılın orospu.
Kim baktı amına koyayım, ben de niye vuruyorum? bin dört yüz ne oğlum?
yüz on defansa verir Ümit.
Ha ondan kardeş.
Ne diyorsun lan sen Sezer?
Ben birine deneyeyim ya. Kime deneyeyim?
Evladınız beni yırttı ama.
Dayı olmaz. P K. Bana öyle hani şey yapacağım.
Gel bana da ne? Gel.
Neredesin kanka? Gördüm.